ÇubukBelediyesi DestekHizmetleriMüdürlüğü, İlçemizin her köşesinde özveriyle gece gündüz hizmet veren görünmez kahramanlarımız. İlçemizin parklarına ve bahçelerine huzur köşeleri kazandırıyoruz. Sizler için yeni kamelyalar yapıyor, huzurlu ve estetik alanlar oluşturuyoruz. Belediyemize ait araç, gereç ve makinelerin bakımını düzenli yapıyor, hizmetlerin aksamadan sürmesini sağlıyoruz. Vatandaşımıza ve birimlerimize ulaşım desteği sağlıyor, her noktada hızlı ve güvenli hizmet sunuyoruz. Her vida sıkılırken, her boya yapılırken, her makine onarılırken bu şehir için yürekten çalışıyoruz. Ancak unutmayalım, yaptığımız her bir kamelya, her hizmet hepimizindir. Çocuklarımıza ve geleceğimize miras kalacak bu eserleri korumak, temiz tutmak, zarar vermemek hepimizin sorumluluğu. Çubuk Belediyesi DestekHizmetleriMüdürlüğü. Biz özveriyle çalışıyoruz. Çünkü Çubuk için hizmet etmeyi bir görev değil, gönül işi görüyoruz.